Önce din, senin kanın, etin, her şeyin, canın dindir, din. Önce din. Din nedir? Eşittir ehli sünnet. Ehli sünnet mezhepçilik değildir. Ehli sünnet İslam'ın ta kendisidir. Öbürleri ayrıldı. Mutezile'nin adı ne? Ayrılan demek. Mutezile ne demek? Ayrılan demek. Şia ne demek? Taraftar, holigan yani. Ehli sünnet ne demek? Sünnetin sahipleri demek. İsme bak, hizaya gel ya. İsme bak, hizaya gel. Hiçbir şey mi bilmiyorsun? İsme bak, hizaya gel. Müşebbihe ne demek? Allah'ı cisimlere benzetenler. İsme bak, hizaya gel. Mürciye ne demek? O gün o taslaman. Ah taslaman. Bir elime geçersen var ya. Sana neler anlatacağım. Lu'inetil mürciyetu alâ lisan seb'ine nebiyyen. Yahu dedi ki mürciye çok iyi bir mezheptir dedi. Halbuki Taberani'de geçen hadiste mürciye fırkası yetmiş peygamberin diliyle lanetlenmiştir. Tabi mürciye nedir, ne değildir falan işte. Azabı tehir edenler, bilmem neler. Birisi e, günahtan azap yok, birisi şu yok, bu yok. Yani öyle yanlış yanlış mezhepler ama hepsinin isminin altında zaten batıllığının manası yatıyor. Yani isim müsemmaya tıpatıp uygun. Ehli sünnet vel cemaat. Sünnet de Kur'an'da hadiste var. Cemaat de Kur'an'da hadiste var. Öyleyse a'tasimu bihablâ cemi'an ve lâ teferraku. Allah'ın ipine sarılın. Okuyup okuyup durdular o gün. Yahu cemi'an diyor, birlikte. Zaten cemaat. Sahabenin tümü aynı itikattaydı. Kader yok diyen sahabeden biri mi var ya? Alın yazısı yok diyen bir sahabi bul bana bakayım ya. Bir rivayet bul. Uydurma rivayeti bile kabul edeceğim ya. Eski kitapların hiçbirinde bulamaz. Onun için biz şu dini imanı muhafaza ederek ölsek daha bir şey istemeyelim. Allah'ımızdan tek duamız, talebimiz bu olsun. Ya Rabbi bizi ehl-i sünnet vel cemaattan kıl kadar ayırma, karış ayırma ya Rabbi. Çünkü femen şezze şezze finnâr. Cemaatin itikadından ayrılan ateşe seçildi gitti, ayrıldı. Çok kötü bir şey olur.